Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar şimdi Hello Neighbor bilgisayar Move'da neler karıştırıyor burada ya girdik.
Ah ne Da.
Hello Neighbor.
Arkadaşlar e, Sese Gel Çocuk'ta e, Hello Neighbor, Hello Neighbor var ve e, onun şarkısını yayınlamışlar.
dört sene önce yayınlamışlar arkadaşlar zaten. Bugün size e, aşırı değişik bir şey göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
Hem oyunu bitireceğim hem oyunu bitirmeyi göstereceğim. Hem de aşırı ve aşırı ve aşırı değişik bir şey göstereceğim size. Oyunu bug'a girdir girdireceğim bugün.
Arkadaşlar e, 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 alttan e, like atın bir de abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Ama devam dedim yanlışlıkla.
Ne?
Devam dedim yanlışlıkla. Bir dakika.
Bak geldi işte.
Arkadaşlar ben en son Bodrum'da kalmıştım.
Bodrum katı. Hello Neighbor
Evet arkadaşlar yeni oyun başlatacağım. Bodrum'a inmiş. En son Bodrum'a kadar gelmişim. Orada bırakmışım ben. Evet bölüm bir biliyoruz arkadaşlar zaten. Arkadaşlar bir dakika bir gün. Arkadaşlar size dünyanın en gizli şeyini göstereyim mi Hello Neighbor'da?
telefon geliyor Kerem.
Arkadaşlar bu arada anlatayım. Aslında e, kızı öldü. E, Hello Neighbor'ı. E, bu da oğlu. Oğlunu da Bodrum'da kilitliyor. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar görenler hiç bu ne diye merak etti mi?
E, o Kazım'ın.
Bak, bakın arkadaşlar. Bunu merak edin oldum Allah aşkına bakın.
Hı hı.
Arkadaşlar anamı da ağlattılar he.
Lütfen sadece
Evet arkadaşlar çocuğu kilitledi, çocuk sesi bu. Aa diye bağırıyor çocuk. O nasıl bağırırsa. Hemen arkadaşlar. Dünyada en öncelikli önemlimiz tabii ki kutu almak. Başka ne olsun kardeşim?
kendi evimize girdik. Değil mi Kerem?
Evet.
Bizim evimiz
Hadi açıl.
kutularımız güzel değil mi tatlım? E, kahverengi kutu.
Bizim arkadaş.
E, bak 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 bak. Nereye girdin?
Evet şuradan hemen şöyle bir çöp alalım. Camı kırabilmek için. Tamamdık ya.
Nereye gidiyor?
Arkadaşlar bu arada e, bilgisayardan video da çekeceğim. Hatırlatayım. Arkadaşlar yakında bir yerde bu. O yüzden böyle ses geldi. Ya da gizemlilik.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Televizyon çalıştırıyor.
We're from the Morning Chronicle.
Televizyon iz...
I wonder if we could come in for a minute.
Leo!
Well, I am rather busy.
Abicim. Adam bulacak ya.
Uh, now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life, you know.
C'ye C'ye.
You look great. What do you say?
Arkadaşlar şu bölümü ben döveceğim en sonunda.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Bölüm susun diyenler like atsın arkadaşlar.
I'm executive ComCom.
Göreceğim. Bir dahaki videoda bölümü ağzını aç demeyeceğim.
Yeah. Site Y. Don't blame me for your orders. My name's Mac. Why do you...
Adam ne izliyor ya? Arkadaşlar oyunu bitiremeyenler olursa e, beni izleyenler artık oyunu bitirebilir benim sayemde.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Şurada arkadaşlar.
Hayır.
Bakın anahtar.
I wonder if we could come in for a minute.
E, arabanın anahtarı var.
Evet arkadaşlar.
Well, I am rather busy.
Hiç orayı açmakla uğraşamayacağım Allah, Allah aşkına ya.
Uh, now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life.
Şuradan çıkamıyor muyum?
Good to see you. You look great.
Orayı açmakla uğraşmak istemiyorum.
What do you say?
Of ya, çıkamıyoruz.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Kim de ya?
Your clearance, you know already.
Geldim ya.
I'm executive ComCon, Chief.
Burayı bırakalım.
The ComCon? Yeah.
Burada kırdı.
Site Y.
Bir dakika.
Cam kırık zaten.
Ya şarj bitecek ya. Arkadaşlar şarj bitirmeden yetiştirmemiz lazım.
Bak bak bak. Ha.
Arkadaşlar bu bu bölümü ben döveyim diyenler abone olsun.
Arkadaşlar.
dört yüz aboneye gelirsem bölümü izinsiz konuştuğumu dayak manyağı edeceğim. Nereden geliyorsun be dede be?
Oradan geliyor. Bizi takip ederek geliyor işte.
Arkadaşlar hiç de oynayasım yok yani. Ne alaka? Aga ne alaka?
Hmm.
Hmm,
Arkadaşlar Hello Neighbor.
Hello Kötü gibi Hello Neighbor değil ben. Kere buradan giremiyorum. Mıknatıslı mı çıktı? Yo, bana çıktı. Ya işte. Gördün mü? Dürbünün çıkabilir. Çekti çekti. Bak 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 bak. Ya in. Bir keresinde manyak evi kurdu demişti. Sese gel çocuk, biliyor musun? Atladı çatının üstünden kendini. Lazım usta bık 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 gelsene. Atlamışsın ya. Bık bık bık.
Oğlum bak var ya. Arkadaşlar şimdi biz gideceğiz de.
Baksana. Hemen spor yapmaya gidiyorum. Manyak evini kırdı be.
Evet arkadaşlar, evimde bir şey vardı, onu arıyorum. Evimizde arkadaşlar bizim bir şey var. Tablet, telefon gibi tablet. Hem onu alacağım ki şunun fotoğraflarını çekelim de polise verelim adamı. Baksanıza. Hem çocuğunu kilitliyor bodruma hem de bizi kovalıyor. Benim fotoğraf makinem nerede benim?
Seni kit seni de kitlemek için.
Yani. Ha.
Burada.
Nerede tablet? Tablet nerede ya? Arkadaşlar tableti bulamadım.
Tablet aşağıda olabilir.
Arkadaşlar değil de hatırlıyorum.
Yukarıya mı koydun en son?
Ben tableti bir yere koymadım Begüm.
Niye?
İşte şurada olabilir.
Tablet burada mı olur söyleyemiyor.
Arkadaşlar kaç dakika oldu bu arada?
Professor McFarland?
Çüş, on dakika nere oldu?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Biz, biz korkmayız.
Bir şey.
Ondan bundan.
Yukarıya çıksın öyle. Hah dedi. Açılmıyor. Bak şöyle yap. Levye. Birkaç sonra burası. Ha. Rıjı. Manyak kafayı yemiş ya. Değil mi? Lazım manyak.
Anladık manyak.
Ama bu kapı kilitli.
Arkadaşlar burada e, bu çocuğu biliyorsunuz mu? Hani e, Aaron'ı, Aaron.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
İşte onun kardeşinin bebeği.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Ağlayacağım. Öldü kardeşim.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life, you know.
Good to see you. You look great.
Ah dedi.
Where are you stationed?
Kilit.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Ya ağlayacağım şimdi ya.
Your clearance, you know already.
Niye?
I'm exec of the ComCon, Chief.
Çünkü kardeşini öldürdü ya.
ComCon? Yeah.
Çatıdan aşağı attı.
Like why? Don't blame me for your orders.
Öldü, öldü kardeş. Şu an
Ya arkadaşlar şu levye bizim için neden lazım?
evet.
Anlatın. Yani böyle bir şey olabilir mi yani ya?
Kırılmıyor cam. Burası. Ha!
Professor McFarland? Yes, what is it?
Ha!
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Bunları
Well, I am rather busy.
bir hep bir şey lazım.
Now he's gonna move like right along to McGregor. That's his whole life, you know.
Sandalye falan lazım.
Good to speak to you.
O
Great. What's your station? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
C C.
You're clear, as you know already. Exec of the ComCon, Chief. The ComCon? Yeah.
Biliyor musun?
Like why?
E,
Don't blame me for your orders.
Hello Neighbor'ın kardeşi e, Hello Neighbor kardeşi Scary Teacher'mış.
<laughs>
Ha.
E, öyle dedi videoda. Bak böyle yapıyor bana.
Professor McFarland?
Kağıt. Onları kağıda başlıyor. E, kağıt kağıt olabilir mi?
Ya arkadaşlar biz niye hiç rüyaya giremiyoruz?
E, çok yakalanırsan yüreğe girersin. Buyurun.
Professor McFarland? Yes?
Arkadaşlar geçtik. Kaç dakika olmuş? on dört dakika. Şimdi bir iki dakika oyunu bitirdik arkadaşlar. Buralarda ben çok korkuyorum. Arkadaşlar ben çok tırsıyorum buralarda. Arkadaşlar bakın, gördünüz mü?
Burada kağıdımız da var burada.
Kazım Ilsın'ın e, çocuğunu bodruma kilitledi ya. Ya arkadaşlar burası hiç korkunç.
Burası,
Bura çok korkunç arkadaşlar, değil mi?
burası korkunç.
Baksana bir anda Hello Neighbor çıkacak diye ödüm kopuyor. Baksana.
Ama bunlar manke aldılar. Bir de dolap koymuşlar kapayalım diye. Top Menkan ablalar dedi işte. E, e, şarkını. Top Menkan abla. Evin içinde sürekli gizli gizli kapılar bilirim.
Ya Begüm sus. Ya Begüm sus.
Yok.
Evet arkadaşlar. Bugün dört video birden çektik. Hepsini bugün yollamayacağım arkadaşlar.
Ne zaman yazacağım?
Yakın bir zamanda yollarım herhalde. Hı, şöyle geçelim.
Arkadaşlar yarın Kerem'e uygun olursa yarın yarın e, gönderebilir değil mi Kerem?
Evet, yarın gönderebilirim arkadaşlar. Bugün de gönderebilirim aslında. Sıkıntı yok onda.
Evet arkadaşlar, exit'e geldik.
Eksik
Hadi kardeşim açılsana.
açıldı ya. Bir gün bulamıyorum açıldı. Evin içinde sürekli.
Bunlar arkadaşlar bizim rüyalarımızı sembolize ediyor.
Ay yüreğe yakın. Değil mi?
Evet arkadaşlar, bitti oyunumuz.
Hello Neighbor'ın bu zamanla yıpranan her an tasar. Kayıp çocuğun kay. Biz bir şarkı göndermeyeceğiz bizi duyun diye. Değil mi Kerem? Değil mi? Ama Kerem isterse şarkı da gönderir. Değil mi Kerem?
Evet arkadaşlar. Çocuğun çocuğu kardeşini öldürdükten sonra sinir krizi geçirdiği için çocuğunu bodruma girdi. Em, kızı da öldü. Em, sevgilisi de öldü.
Annesi de öldü.
Eşi de öldü. Adam tek kaldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Bay bay.